Parasını.
Neyin parasını geri verdiler?
Peynirleri 70 lira. Yok sana göre yok, kısa hep olma. Hem kısa hem dar, göbeğinde kalır.
Göbeğimde kalmıyor canım. XX large olacaktı. Bir büyüğü yokmuş.
Ne olacak?
XX large olacaktı.
Şeyden, pazardan aldığımız iyi mi, sosyeteden aldığımız?
Çok iyi.
İşte oradan yine alacağız.
Bana mutlaka sosyete pazarından alın. Kendimi daha oraya ait hissediyorum. Sosyete pazarında kaç para?
25 liraya aldı o.
Çüş, orada ne 5 lira 10 liraydı o tişörtler ya. 25 liraya orada verdikten sonra ne anlam?
İki tane alsan haliyle 20 lira paranı yanına kalır. Ne bu be? Ha, iyi gelse dedim olur.
Yine yüzüne nur yağmış. Çok güler yüzlü bakıyorsun. Son olarak tişört satanlara ne demek istersin?
Ne?
Mağazada tişört satanlara ne demek istersin? Çok mu pahalı?
Şey, kilotları da yok, alıvereceğim.
Özelimize girmeyelim. Tişört diyorum sana.
Bir şey bulamadı o.
Mağaza mı daha iyi, sosyete pazarı mı daha iyi?
Hı hı.
He?
Niye?
Ne neyin ya? Mağaza mı daha iyi, sosyete pazarı mı daha iyi? Yine bugün de koca bulamadın herhalde. Çok sessiz duruyorsun.
Aman sus be!
Ne oldu? Hemen normal cevap vermeye başladın.
Mübarek utanmıyorsun da be!
Ne diyeyim ben sana şimdi?
Git şuradan!
<laughs> Bak çenen çözüldü. <laughs>
Pislik! Benim canımı sıkma.
Ramazanlar bizimdir. Mayıslar gibi. <laughs>
Git şuradan, benim de günahıma git.
Mutlaka birini bulacaksın. Mübarek Ramazan'da Allah yapacak yuvanızı.